Arkadaşlar çok uzatmadan bir konuya değineceğim. Çok uzun saatimizi aldı, zamanımızı aldı. The Master isimli Discord'daki bir arkadaşımızın da yardımlarıyla Warzone Mobile'de oyuna nasıl giriş yapabileceğinizi ve aynı zamanda haritalarda oyunu nasıl oynayabileceğinizi anlatacağım. Normal şartlarda arkadaşlar gerçekten e, bu yöntemi bulmak kolay değil ve giremezsiniz. Ama benim anlatacağım yöntemle şimdi oyuna gireceksiniz ve oynamaya başlayacaksınız. Öncelikle arkadaşlar Warzone Mobile sizde açıldı diyelim. Oyunu ilk kez yüklediniz, açıldı ve play butonuna bastınız, oyun kapandı, arka planda attı. Daha sonra oyuna V P N'siz bir şekilde, yani hani hiç V P N'le alakanız yok diyelim, oyunu açıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Hani ilk etapta play butonundan sonra kapanıyor çünkü. İkinci etapta dediniz ki lan kapandı bu, niye arka plana attı oyun beni? Bir daha dokunayım dediniz. Açmaya çalıştığınızda burada Sign in into online platform yazıyor. Şimdi bu ekranda sizi bekletiyor. Ölümüne bekletiyor arkadaşlar. Hatta böyle iki ay üç ay beklersiniz. O yüzden yani bu ekranı gördünüz mü artık kapatın abi. Beklemeyin. Yani zamanınız gider. Oyuna burada girmiyor. Peki biz nasıl gireceğiz onu göstereceğim. Şimdi e, tabii ki oyuna girebilmek için siz daha önce oyunu ilk kez kurduğunuzda Activision hesabınızla girdiniz. Onu varsayıyorum arkadaşlar. Ve e, ikinci defa açamıyorsunuz değil mi? Burada V P N kullanacaksınız. Quick V P N arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi ismi Quick V P N'dir. E, bu Google Play Store'da var. E, buradan Avustralya Sydney'e bağlanıyorsunuz. Sağ alttaki pembe butona basarak bağlantınızı gerçekleştiriyorsunuz ve V P N bağlandı. Zaten buradan da e, görebileceksiniz arkadaşlar. Üstten V P N neyse buradan göstermiyormuş ama bağlandı. Ekranın sağ üstünde görüyorsunuz arkadaşlar. Bağlandıktan sonra dokunuyorsunuz. Normal bir şekilde Warzone'u açacak. Yani ana menüye geleceksiniz. Yani oyun lobisine geleceksiniz. Ancak oyun lobisine gelmeniz hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Bakın burada Sign in falan artık oralar geçti. Waiting the data. Burada data verileri bekleniyor arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Giriş yapacak şimdi. Ama bu şartlarda da oyun oynayamıyorsunuz. Onu size söyleyeyim. Önce bir çay çekeyim. Çay çek. Çünkü bu ekranı beklerken ne yapacağım abi? Çay çekeceğim. Of be ulan ne çaylar var. Hadi oğlum hadi. Bu arada arkadaşlar yani beğenilerinizi de alırım. Bu arada The Master'a da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun o bizi uyardı da bu şekilde girebildik. Şimdi Geldi arkadaşlar. Bakın burada V P N'le bağlandığınızda ne diyor? Play Milay var ama bastığınızda hiçbir şey olmuyor. Buradan haritaları seçiyorsunuz falan arkadaşlar. Değiştiriyorsunuz. Play butonu hala gri. Yeşile dönmedi. Yeşile dönse bile arkadaşlar bu sizin işinizi görmeyecektir. Neden diye soranlar olabilir. Bakın yeşile döndü. Play butonuna basıyorum. Uyarı veriyor. Kullanılamıyor diyor. İnternet bağlantınızı kontrol edin falan diyor. Ölümüne deneyin isterseniz giremeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bunun başka bir yöntemi var. Ee, biraz uğraştırıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eğer ben Warzone Mobile oynayacağım illa diyorsanız benim anlattığım yöntemi sade bir şekilde dinleyeceksiniz, uygulayacaksınız. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi kesinlikle arkadaşlar girmiyor değil mi? Öncelikle burada yapmanız gereken, harita bulmuyor arkadaşlar. Yani haritalara gidin, play deyin, hiçbir şekilde e, oyunu bulmayacak, hata verecek size. Burada yapmanız gereken, en üst sağ köşede ayarlar var. Ayarlara dokundunuz. Account var. Burada görmüş olduğunuz gibi hesap var. Hesaba dokunuyorsunuz. Buradan öncelikle iki faktörlü doğrulamayı aktif etmeniz lazım. Burada two factor e, authentication ne ya da nasıl okunuyor? Two factor yazıyor. İki faktörlü doğrulama. Buna dokunup e, hesabınıza iki faktörlü doğrulamayı etkinleştirmeniz lazım arkadaşlar. Tabii ki bunu etkinleştirmek için de arkadaşlar e, şey gerekiyor. Mesela dokundum. Burada go to two factor diyor. E, dokunuyorum tekrar, sizi web sitesine atıyor. Burada e, Activision hesabınızın iki doğru iki faktörlü doğrulamasını açmanız gerek. O da nerede arkadaşlar? Privacy ve Security kısmına dokunuyorsunuz ve buradan iki faktörlü seçeneği açmanız gerekiyor. Bakın burada disable ben açmışım. O yüzden ben de disable yazıyor. Sizde enable falan yazabilir. O yüzden bunu açtığınızı varsayıyorum. Tamam mı? Bunu açtığınızda sizden bir de şu uygulamayı yüklemenizi isteyecek sistem otomatik olarak arkadaşlar. Şuradaki uygulamayı bakın, bunu Google Play Store'dan indirin arkadaşlar. Bunu Google Play Store'dan indiriyorsunuz. Ana ekrana ekleyeyim. Bunu açıyorsunuz. Burada hesabınızla ilgili size iki faktörlü kodlar veriyor. Bunlar işimizi görecek birazdan ama şimdi değil arkadaşlar. O yüzden iki faktörlüyü şimdilik kapatıyorum. Şimdi geldik oyuna arkadaşlar tekrar. Tekrar oyuna dönüyoruz. Tabii ki burada e, çok beklediği için oyun kapandı. Olsun, sıkıntı değil. V P N aktifken biz yeniden oyuna girmeyi deniyoruz. Ben burada arkadaşlar bu video uzun olacak ama maalesef bilmeniz gereken her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Ve bu arada beklerken çay çekelim. Çay çek.
Of be ulan ne çaylar var nokta net. Şimdi arkadaşlar burada bekliyoruz. Datayı matayı bilmem neleri böyle bekleyeceğiz. Yani arkadaşlar adamlar şu anda bir soft launch yapmış. Sadece Avustralya'da var ama maalesef global çıkmadan illa ben bu oyunu denemek istiyorum, oynamak istiyorum diyorsanız bu yöntemlere katlanacaksınız. Şimdi arkadaşlar iki faktörlü doğrulamayı açtığınızı varsayıyorum. Ulan bu video da çok uzayacak. Baksana şuraya. Hala ana lobiye gelemedik. Şimdi kesmiyorum ki arkadaşlar her şeyi ne yaptığımı tek tek görün. Şimdi burada iki faktörlü doğrulamayı açtığınızı varsayıyorum. Açtınız değil mi? Açtıysanız buraya geldiniz geri. Gene oyun bulmayacak. Tıklayacaksınız. Kullanılamıyor. Bilmem neyi bulamazsınız. Maçı oynayamazsınız. Buradan tekrar ayarlara dokunuyorum. Account seçeneğine tekrar dokunuyorum. Buradan log out yapmanız lazım arkadaşlar. Log out yani çıkış, hesaptan çıkış yapmanız lazım. Buradan onaylıyoruz. Çıkışımızı yaptık. Çıkışı yaptıktan sonra mutlaka bilmeniz gereken şey, her çıkış yaptığınızda oyunu mutlaka kapatın. Oyunu kapattınız. Şimdi V P N'i de kapatın. V P N'i kapatın, durdurun ve kapatın. Şu an V P N durdu ve kapandı. Şimdi tekrar V P N'e girmeden Call of Duty Warzone oyununu açıyorum. Ve burada hesabımla giriş yapacağım. Hesabımla giriş yaptığımda benim karşıma iki faktörlü doğrulama çıkacak arkadaşlar. Şimdi buraya hesabımı giriyorum. Tabii ki siz şifremi göremeyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar hesabımızı yazdık. Login dediğimizde iki faktörlü doğrulama karşımıza çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi güvenlik kodunu gir diyor. Burada az önce yüklemiş olduğumuz şu Authenticator, Google'un kendi uygulaması, bunu buluyorsunuz. Buradan mail adresinizdeki doğrulama kodu neyse, mesela en alttaki benim, ikisi de benim de dokuz yüz otuz üç sekiz yüz otuz dokuz dokuz yüz otuz üç sekiz yüz otuz dokuz dokuz yüz otuz üç sekiz yüz otuz dokuz. Tamam diyorum ve devam diyorum. Burada arkadaşlar giriş yapacak. Giriş yapamadık mı? Niye yapamadık? Herhalde kodu yanlış girdik. Bir daha gelelim buraya. Bir kod isteyelim buradan arkadaşlar. Heh, beş yüz yetmiş dört üç yüz yirmi yedi beş yüz yetmiş dört üç yüz yirmi yedi beş yüz yetmiş dört üç yüz yirmi yedi. Tamam diyoruz. Onayla diyoruz. Ve hesabımıza giriş yapacak ve evet, şimdi kodu herhalde doğru yazdık. Giriş yapıyor arkadaşlar. Evet, bu video biraz uzun sürecek ama ben detayları anlatıyorum arkadaşlar. Yani bununla bir kere alıştınız mı hızlanacaksınız, merak etmeyin. Çay çek.
Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zaten play butonu direkt yeşille başlıyorsa sorununuz kalmamış demektir. Giriş yaptık. Şimdi buradan mesela istediğiniz haritayı seçin, fark etmiyor. Ben mesela multiplayer seçtim. Play dediğimde dikkat edin. Play butonunun üstüne dikkat edin. Eğer burada arkadaşlar milisaniyeniz görünüyorsa artık oyuna kesin bulacak demektir. Ama milisaniyeniz görünmüyorsa burada oyunu bulmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim, yanlış yaptığınız bir şey vardır. Yani adımları en baştan tekrar izlemeniz lazım videoyu ona göre. Bakın burada Searching for a match seksen üç milisaniye ping diyor. Bu ping değerini arama yerinde görüyorsanız kesin yüzde yüz oyun bulacak demektir arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Tabii ki burada biraz e, bekletiyor hani gerçek oyuncuların katılması için. Bakın match start in altı, yedi, beş, dört diye böyle sayıyor. Şimdi burada başka bilmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeceğim. Şimdi onu size söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi oyuna bakın buldu, giriyor. Evet, çıkıyorum. Oyundan çıktım çünkü şu an oyunu göstermiyorum arkadaşlar sizlere. Nasıl bağlandığımı göster. Şimdi her şey bitti mi? Hep böyle mi yapacağız? Arkadaşlar bakın dikkatli dinleyin. Şimdi normalde oyunu hani maç attınız, keyfini aldınız, çıkarttınız. Direkt ne yapıyorsunuz normalde? Oyunu arka plana atıp kapatıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle mesela böyle yaptınız. Oyunu arka plana attınız, kapattınız, gitti. Çünkü işimiz bitti oyunla. Her şeyi kapattık. V P N ile de girmedik normalde. Şimdi bir daha açayım derseniz ne olur onu görelim. Hani ben ya vaktim var, oyunu açayım, yeniden oynayayım bakayım biraz daha diye düşünürseniz bu sefer gene kısır döngüye gireceksiniz. Bakın burada giremiyorsunuz arkadaşlar. Bu ekran Sign into Online Platform ekranında bekletiyorsa sizi burada tabii ki arkadaşlar ta döndük başa. Şimdi burada beklersiniz. iki ay üç ay beklersiniz söyleyeyim. Ama şimdi anlatacağım yöntemle bu ekranda beklemek zorunda da kalmayacaksınız. Şimdi bunu kapatıyoruz. Tekrar V P N'e geldik. Avustralya'yı seçiyoruz, bağlanıyoruz. Arkadaşlar bağlandık ve buradan oyunu açıyoruz. Oyunu açtıktan sonra biraz uzun, evet biliyorum ama bu yöntemleri mutlaka uygulamanız lazım arkadaşlar. Şimdi bağlansın. Aslında bizim V P N'e hiç ihtiyacımız yok arkadaşlar ama hani olur da yanlış bir şey yaptınız, oyunu arka plana atıp komple kapattınız, bir anda çıktınız. O zaman V P N'e gerek duyuyor işte. Ama V P N'e gerek duymayacak yöntemi nasıl yaparız onu anlatacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi burada e, girişi yapıyor. Ben bir çay çekeyim. Çay çek.
Of be ulan ne çaylar, gece gece de çay çekiyoruz ha. Bu, bu arada da videoyu gece çekiyorum arkadaşlar. Yani ne yapayım, o kadar uğraştık, videosunu da gece çekiyoruz. beş altı saat uğraştık. Şimdi bakın V P N'le girdiniz falan arkadaşlar, oyun bulmayacak. Zaten play butonu yeşille başlamadı fark ettiyseniz. Ee, şimdi mesela harita değiştiriyorum. Play butonu yeşil oldu ama bassam da maç bulamayacak. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Ee, en başta iki faktörlü doğrulama ekranından giriş yapmadığınız sürece oyun bulmuyor. Bunun için ne yapacaksınız? Evet, bu arada kedim bağırıyor maalesef arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken olay şu. Ee, her zaman eğer oyun bulmuyorsa hesabınızdan çıkış yapıyorsunuz. Account diyorsunuz, log out diyorsunuz, devam diyorsunuz ve hesaptan çıktı. Hesaptan çıktıktan sonra buradan oyunu komple kapatın. V P N'i de komple durdurun ve kapatın. Kapandı. Şimdi oyunu yeniden açın. Oyunu yeniden açtıktan sonra artık sizden V P N istemeyecek. Ama şöyle e, arkadaşlar V P N istemeyeceği durumu şimdi anlatacağım, merak etmeyin. Şimdi tekrar hesabımızla giriş yapıyoruz. Şimdi girişimizi yapıyoruz. Hesabımı yazdım. Ve tekrar bana e, iki faktörlü doğrulama çıkarttı. Bunu da yine şuradan kodumuzu alacağız arkadaşlar. E, değişecek mi bu? dokuz yüz beş dokuz yüz altmış beş dokuz yüz beş dokuz yüz beş dokuz yüz altmış beş. Tamam diyorum, yazdım, devam diyorum. Şimdi giriş yaptı. Arkadaşlar peki giriş yaptı, maç bulacak artık kesin. Çünkü iki faktörlü doğrulamayla giriş yaptığımızda kesin maç buluyor. Ee, şimdi burada bir de hızlı giriyor, onu söyleyeyim. V P N'le bağlandığınızda hızlı. Bakın geldiği gibi hemen şuradan mesela örnek vereyim. Battle Royale on beş dakikalık tap to select play diyelim. Bakın ping yazıyorsa mutlaka burada ping, yani milisaniye yazıyorsa mutlaka maç bulacak demektir. Bunu kapattım şimdi. Evet, kedilerim maalesef arkadaşlar bağırıyor. Şimdi e, videoyu da kesmek istemiyorum arkadaşlar. Yanlış bir şey görmeyin diye. Hani böyle atladığım bir şey görmeyin diye. Şimdi burada maç buluyor. Onu bir kere anladık. Burada arkadaşlar V P N gerekmeyecek durum nasıl oluşacak onu anlatıyorum sizlere. Eğer oyun oynuyorsunuz, açık şu anda oynuyorsunuz diyelim. Eğer şunu yaparsanız artık V P N'e hiç gerek duymayacaksınız. Arkadaşlar oyunu açtınız, hemen arka plana atıp kapatmayın. Önce hesabınızdan çıkış yapın. Account, buradan log out diyor. OK diyorsun. Çıkın. Çıkın burada kapatın. V P N'in V P N gerek yok zaten.
Şimdi her oyunda hesabınızı çıkış yapıp kapatırsanız yeniden açtığınızda V P N'siz açın. Yeniden açtığınızda iki faktörlü doğrulamayla oyuna gireceğiniz için arkadaşlar, bakın eğer hesabınızdan çıkış yapmazsanız V P N şart oluyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani biraz kafanız karışacak ama olsun. Şimdi gireyim ben buradan tekrar. Şimdi şifrem falan yazdım. Login diyorum. İki faktörlü doğrulama gelecek arkadaşlar. Hemen onu şuradan doğruluyorum. sekiz yüz seksen iki sıfır seksen sekiz yüz seksen iki sıfır seksen sekiz yüz seksen iki sıfır seksen. Tamam diyelim. Devam et diyelim. Bakın V P N'in gerekmediği durum, oyun içindeyken hiç arka plana atıp da oyunu kapatmadan oyun hesabınızdan çıkış yapmanız lazım. Bu şekilde V P N gerekmiyor. Biraz uzun anlattım ama, e, olay bu. Bakın girdim. Hiç V P N falan yok. Bakın bağlı mı? V P N'im hiç bağlı bile değil. Mesela bir harita seçim. Bir seçim. Bunu hiç göstermedim. Seçtim. Bakın ping ve milisaniye durumunu gösteriyorsa oyuna kesin girecek demektir arkadaşlar. Kesin bulacak demektir. Ee, burada işiniz bittiyse, oynamaktan sıkıldıysanız, daha sonra oynarım diye düşünüyorsanız mutlaka oyunu kapatmadan hesabınızdan çıkış yapıp kapatın. Bu sayede hesabınızdan çıkış yapıp kapattığınız için arkadaşlar ping'e de ihtiyaç, şey ping diyorum, e, V P N'e de ihtiyaç duymayacaksınız. Ama oyunu hesabınızdan çıkış yapıp kapatmazsanız bu sefer V P N'le önce oyuna girmeniz lazım. Hesabınızdan çıkış yapmanız lazım. Daha sonra V P N'siz girmeniz gerekecek. Olay bu arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Evet, görmüş olduğunuz gibi video biraz uzun ama tane tane kesmeden, kedilerim bağırdı hatta duydunuz, çay çektim bilmem ne yaptım. Sadece şifre yerlerini kestim. Onu da kestim, belki kesmemişimdir arkadaşlar, flulamışımdır. Şimdi görmüş olduğunuz gibi oyunu buldu arkadaşlar. Tabii ki e, lobide şey bekleme şeyini atarken böyle biraz bilgi gösteriyor ama bekleyelim. E, oyuna girdiğimizi de görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi girdik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hepsi bu kadar. Sağ üst köşede de Ersin yazıyor. Zaten görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.